Merhaba arkadaşlar. Şimdi Melikgazi Belediyesi kurban satış ve kesim alanına hoş geldiniz. Şu sağ tarafta küçük başlar, sol tarafa da büyük başları koymuşlar. Oo. Bayılmış. Oh. Hı hı.
Kalk. beş yüz altmış kilo.
Hı hı.
<clears throat> yüz otuz lira istiyoruz. dört yüz seksen kilo yüz on lira istiyor. dört yüz seksen kilo yüz on lira istiyoruz. yüz otuz lira beş yüz kilo.
beş yüz kilo çıkar mı?
Evet. dört yüz elli yüz liraya verdik.
Hmm, yüz lira. dört yüz elli kilo yüz lira. Tamam.
altı yüz elli kilo <clears throat> yüz elli lira diyor.
Hmm.
beş yüz yüz on beş lira dedik.
Tamam.
altı yüz kilo yüz otuz lira diyor.
Güzel.
Yatan büyük tosunumuza da yedi yüz altmış kilo yüz altmış lira diyoruz.
yedi yüz altmış kilo.
Kalkar.
Bir kaldırır mı abi?
Kalk. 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 Kapayım. Buyur hacım buyur. Buyur hacım. Ne bağım hacımım?
Bu kaç dedin abi buna?
yedi yüz altmış kilo dedim.
yedi yüz altmış kilo. Şöyle alayım işte bir tane abi. Bu sene nasıl abi satışlar?
Tadı yok yani ya. İle şey, şey olmadı.
Hmm. Geçen seneye göre.
Geçen sene göre tadı olmadı. Pahalı oldu. Sağ olasın abi.
Eyvallah abi. Tamam.